Merhaba arkadaşlar. Biyoloji dersimize tekrar hoş geldiniz. Bugün dördüncü bölüm olan sindirim sistemini işleyeceğiz. İçindekiler: ön söz, sindirim sisteminin yapısı, sindirim sistemine bağlı bezler, sindirim mekanizması, metabolizma, sindirim sistemine ait bazı hastalıklar ve bölüm soruları. Ön söz. Vücut metabolik faaliyetleri ve büyümeyi yerine getirmek, bozulmuş hücrelerin yerine yenilerini yapmak için enerjiye ihtiyaç duyar ve bu enerjiyi solunumla elde ederiz. Enerji elde etmek için ise besine, solunumda kullanmak için besine ihtiyacımız vardır. Dışarıdan alınan besinlerin sindirilmesi gerekir. Besinler sindirim sistemi ile sindirilir. Böylece basit yapı taşlarına ayrılmış olurlar. Vücut sindirilmiş bu besinleri alır ve yararlı olmayan kısmını da dışarıya atar. Sindirim sistemi, sindirim sistemi organları ve yardımcı bezlerle gerçekleşir. Sindirim sistemi ağızdan başlayıp şu şekilde gördüğünüz gibi makatta son bulur. Uzun bir kanaldır. Ancak bu uzun kanal bazı yerlerde genişler, bazı yerlerde daralır. Bu şekilde bir sindirim kanalımız mevcuttur. Sindirim sisteminin yapısı. Sindirim sistemi sindirim organlarından ve yardımcı organlardan oluşmaktadır. Bunlar nelerdir? Yardımcı organlarımız tükrük bezleri, karaciğer ve pankreas sindirim olayına yardımcı olmaktadır. Sindirim sisteminin bölümleri şekil üzerinde anlatacak olursak ilk olarak ağız. Sindirim sisteminin başlangıcıdır ağız. İçerisinde dil ve dişler bulunur. Daha önce söylediğimiz gibi alt çene ve üst çenede dişler bulunur. Arkadan yutak ile bağlantılıdır. Ağız arkadan yutak ile bağlantılıdır ve ağızda bulunan tükrük bezleri Kanallar vasıtasıyla ağza açılır. Yani ağza bırakılır tükrük bezlerinin sıvısı olan tükrük. İkinci olarak dil. Dilin kaslı bir yapısı vardır. Besinlerin mekanik sindirimini gerçekleştirmeye yarar. Ayrıca dil tat alma ve konuşmaya da yardımcıdır. Dilin tat alma görevi de vardır dedik. Basit bir basit şekilde tat tomurcuklarının yoğun olduğu bölümleri çizelim. Ee, dilin üzerinde tat tomurcukları, yani tadı almamıza yarayan yapılar bulunmaktadır. Ee, her tarafta vardır fakat bazı tatları algılayan tat tomurcukları bazı bölgelerde yoğunlaşmıştır. Örneğin tatlı bu bölümde yoğunlaşmıştır. Tatlı bölüm burası tatlıyı algılamamızı sağlar. Buralar tuzlu, buralar ekşi ve arka taraf ise acı tadı almamızı sağlar. Biraz önce dediğim gibi aslında bu tatları tüm yüzeyde algılanır. Fakat bu bölümlerde bu tat duyuları biraz daha fazladır. Bu yüzden bu şekli çizebiliriz. Silelim ve sorumuza geçelim burada. Bize dille ilgili bir soru sorulmuş kitabımızda. İnsan dili kesilirse ölür mü? Neden? İnsan dili kesilirse hayır, ölmez. E, dil kendini yenile, yenileyebilen, onarabilen bir organdır. Kesilirse kendini onarır. Daha önce bademcikleriniz enfeksiyon aldı mı? O zamanki şikayetlerinizi anlatınız. Bu hastalıktan nasıl korunabilirsiniz? Daha önce bademcikleriniz eğer enfeksiyon aldıysa, yani iltihaplandıysa, bunu sınıfta birbirinize hangi durumlarla karşılaştığınızı anlatabilirsiniz. Şikayetlerinizi anlatabilirsiniz. Şikayetler neler olur? Genellikle boğaz ağrısı, yutkunma zorluğu, ateş, kulak ağrısı, halsizlik, bazı durumlarda kusma, iştahsızlık görülebilir. Bu hastalıklardan nasıl korunabilirsiniz? Bağışıklık sistemimiz zayıfladığı zaman bu hastalık daha fazla görülür. Bu yüzden bağışıklık sistemimizi güçlü tutmalıyız. Bunun için de en önemlisi düzenli uyku, düzenli ve dengeli beslenme, spor. Ayrıca özellikle kış aylarında havalandırılmamış kapalı ortamlarda bulunma da enfeksiyon riskini arttırır. Bu yüzden sık sık bulunduğumuz ortamı havalandırmalıyız. Ee, özellikle el hijyenine de dikkat etmemiz gerekmektedir.
Dişlerin görevi, dişlerin görevi e, besinleri koparma, çiğneme ve öğütme görevi vardır dişlerin. Yutak, kaslı ve mukuslu bir bölümdür. Arkadan yemek borusu ve gırtlak ile bağlantılıdır. Küçük dil yutak bölümünde bulunmaktadır. Yutağın iki yanında ise biraz önce bahsettiğimiz bademciklerimiz, yani lenfatik bezler olan bademciklerimiz yutağın iki yanında bulunmaktadır. Ayrıca yutağın önemli bir özelliği var. Kulakta bulunan östaki borusu yutağa açılmaktadır. Yemek borusu yukarıdan yutak, aşağıdan ise mide ile komşu uzun yirmi beş santimetre uzunluğunda kaslı bir kanaldır. Ee, yemek borusu diyafram içerisinden geçer. Ayrıca bu kaslı yapı peristaltik yemek borusunun peristaltik hareket yapmasını sağlar. Şöyle e, kaslı yapıdadır ve bu kaslı yapı sayesinde peristaltik hareket eder. Peristaltik hareket. Bu hareket şöyle düşünecek olursak yemek borusunu aşağıya doğru, besinlerin aşağıya doğru e, inmesini sağlayan dalgalı bir hareket şeklidir. Dördüncüsü mide. Midemiz karnın sol üst köşesinde, sol üst tarafında, silelim sayfamızı ve şu görselden bakalım arkadaşlar. Mide burada karnın sol üst tarafında bulunan kaslı bir organdır. Mide duvarından sindirim sıvıları salgılanır. Bu sindirim sıvıları nelerdir? Ee, proteinleri sindirmek için pepsinojen, buraya yazalım. Pepsinojen mideden salgılanan sindirim sıvıları. Midede bulunan hücreler pepsinojen salgılar ve hidroklorik asit salgılar. Hidroklorik asit salgılar. Ee, ayrıca su ve tuzları da emer midemiz. Ee, bu da yine kaslı bir hareket, kaslı bir organdır dedik. Tıpkı yemek borusu gibi. Zaten mide de yemek borusunun genişlemiş halidir. Burada da yine burada da e, peristaltik hareket söz konusudur. Dalgalı peristaltik e, hareket söz konusudur. Bu peristaltik hareketle midede besinler karışır. Ayrıca üst tarafında şöyle basit olarak bir mide çizecek olursak, Evet. Üst tarafta kardiya, alt tarafta ise yani yemek borusuyla bağlantılı olan yerde kardiya bulunur. İnce bağırsakla bağlantısı olan bölümde ise pilor kapısı bulunur. Kardiya, besinlerin yemek borusundan gelen besinlerin, buradan gelen besinlerin tekrar yukarıya gitmesini engeller kardiya. Pilor ise besinlerin on iki parmak bağırsağına geçen besinlerin tekrar mideye geri dönmesini engeller. İnce bağırsaklar, ince bağırsaklar ise uzunluğu altı yedi metre civarındadır. Dıştan periton zarı ile kaplıdır ve yine istemsiz kaslardan meydana gelmiştir. Çok sayıda bağırsak villüsleri vardır. Bağırsak villüslerinin görevi ya da pili, bunun adı, bağırsak villüsü veya pili, yüzeyi, emilim yüzeyini arttırmak için bulunan kıvrımlardır. Bu emilim yüzeyini arttırır ve bunlara pili veya diğer adıyla, daha sık kullanılan adıyla villüs denir. Villüslerin görevi emilim yüzeyini arttırmaktır. İnce bağırsağın bölümleri on iki parmak bağırsağı, gerçek bağırsak ve son bağırsak olmak üzere üç bölümdür. on iki parmak bağırsağı, gerçek bağırsak ve son bağırsak. on iki parmak bağırsağı yaklaşık otuz santimetre uzunluğundadır ve pankreasla komşu bir organdır. Ee, bu pankreas bezi salgılar üretir, sindirim salgıları üretir, sindirim enzimleri üretir ve on iki parmak bağırsağına boşaltır bunu. Pankreas bezi kanalı ile, safrada safra kanalı ile yine on iki parmak bağırsağına boşaltılır. Yani iki farklı kanalla, biri pankreas bezi kanalı, diğeri safra kanalı buraya açılır.
Gerçek bağırsak on iki parmak bağırsağından sonraki bölümdür. Burada emilim gerçekleşir. Burada en fazla emilim burada gerçekleşir. Üçüncü bölüm ise son bağırsaktır. Bu da kalın bağırsak ile bağlantılı olan bölüm, ince bağırsağın bölümüdür. Kalın bağırsak sindirim kanalının son bölümüdür ve bir buçuk metre civarındadır. Burada villüs yoktur. Villüs yoktur ve periton zarı ile çevrilidir. Bunun burada neler gerçekleşir? Burada görüyoruz kalın bağırsağı. Burada neler gerçekleşir? Burada su ve minerallerin emilimi gerçekleşir. Su ve mineral, su ve mineral emilimi. B ve K vitaminleri sentezleyen, B ve B ve K vitamini sentezleyen, sentezleyen bakterilere, bakteriler burada bulunur. Bu yaşam ortamı oluşturur. B ve K vitamini sentezleyen bakterilere yaşam ortamı oluşturur. Yani kalın bağırsakta bulunur ve bu vitaminlerin, bu vitaminlerin emilimi yine kalın bağırsakta gerçekleşir. Burada önemli bir bilgi vermek istiyorum size arkadaşlar. Ee, antibiyotik kullanımı vücudumuzda bulunan bu B ve K vitamini, yani yararlı bakterileri de öldürür. Bu yüzden e, bilinçsiz antibiyotik kullanmamalıyız. Muhakkak antibiyotikler doktor kontrolünde kullanılmalıdır. E, ayrıca kalın bağırsak dışkının vücuttan dışarıya atılıncaya kadar olan e, zamanda depolanmasını da sağlar. E, ve biz kalın bağırsağı kör bağırsak bir, kör bağırsak, iki, kolon, üç, rektum ve dört, anüs olmak üzere dört bölümde inceliyoruz. Ee, kör bağırsak kalın bağırsağın başlangıcıdır ve yaklaşık altı santimetre uzunluğundadır. Burada besinlerin ince bağırsağına dönmeyi engelleyen bir kapak bulunmaktadır. Bu kapağın hemen yanında, şurada göreceğiniz gibi bu kapağın hemen yanında, burası kör bağırsak değil, bu kısım kör bağırsak. Kör bağırsağın hemen yanında, bu kapağın yanında solucana benzeyen bir uzantı vardır. Buna Apendiks adı verilir. Apandiksin yabancı maddelerle tıkanması ve iltihaplanmasına apandisit adı verilir. Apandisit karnın sağ alt tarafında bulunur. Eğer karın alt tarafında şiddetli ağrı meydana gelirse, kusma meydana gelirse muhakkak doktora gidilmelidir. Kolon yönleri farklı olan üç bölümden oluşur. Bu, bunlar çıkan kolon, yatay kolon ve inen kolon olmak üzere üç kolondan oluşmaktadır. Rektum ise kolonu anüse bağlayan, rektum kolonu anüse bağlayan kaslı bir bölümdür. Anüs ise sindirim sisteminden dışarıya açılan bölümdür. Bugünkü dersimiz sona erdi. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.